4, 3, 2, 1, çık. Tepeyle sağ 2. Hemen tepede sol 1,5. Hemen sağ U. Into sağ 3. Into sol 5. Hemen sol 3,5. Hemen sağ 2 ara. Sağ 4 az kes 20. Sol 1'den 2 çok uzun sonu daralır. Into sağ U. Sol 1'den 2 çok uzun iç sonu daralır. Into sağ U. Hemen sağ 2,5 ara. Sağ 2 ara. Sol U. Bu sağ 2 ara. Sol U. Ara. Sol 2. Hemen sol 1. Burası sol 1. Hemen sol 2. Hemen sağ 2. Hemen sol 1. Into sağ 3. Into sağ 3. Hemen sol 1. Into sağ 3 kes. Into sol 2,5 orta. Into sağ 3. Into sol 2. Tepede sol 2. Hemen sol 1 kısa. Hemen sol 2,5. Into sağ 3,5. Sol 2,5. Into sağ 3,5. Into sol 1. Sol 1,5. Sol 2,5 burası. Into.
Konsantre olsana.
Tamam. Sağ 2. Hemen sol 4 dikkatli. Hemen sağ U. Dar kesme. Sağ U dar kesme. Into sol 3. Hemen sol 2. Hemen sağ U. Dibi sol 90. Hatırla burayı. Ara sağ U tırman. Ananı sikeyim.
Bir şey yok.
Sağ U tırman. Sağ 5. Into sol 2,5 low. Sol 2,5 low. Into sağ U kesme. Into sol 3 ara. Sol 4 40. Sol 40'ın sonu. Sol 2 into sağ U. Sağ U 30. Sol 4,5 20.
Sol 4,5 bu 20. Tepecik'te sağ 1 20 serpantin. Tepecik'te sağ 1 20 serpantin. Sol 1. Into sağ 2,5. Into sol 3,5. Ara. Sol 3,5 ara. Sağ 5. Burası sağ 5. Into sol 4 20. Burası sol 4 20. 20 sonu sağ U kesme. Burası sağ U kesme. Into sol 2 orta plus. Hemen sol 3,5. Burası sol 3,5. Hemen sağ 1,5 20. Burası sağ 1,5 20. Sol 2 hemen sağ U. Ara. Sol 3,5. Into sağ 3. Into sol 5. Burası sol 5. Hemen sağ 2 20 serpantin. Sol 2 into sağ U. Sol 2 bu into sağ U. 20. Sol 1,5. Hemen sol 3'ten 5. 3'ten 5. Hemen sağ 3,5. Into sol 4 kesme odunlar. Burası sol 4 kesme odunlar. Ara. Sol 1,5. Hemen sağ 2. Into tepeyle sol 1. Into sağ 3. Hemen sağ 2,5. Hemen sağ U. Burası sağ U. Into sol 3,5. Into sağ 3. Into sol 2'den 4 orta 30. Sol 2'den 4 orta 30. Sağ 1'den 4. Into sağ 3. Sağ 1'den 4. Into sağ 3. Hemen sol 3. Hemen sol 1,5. Into sağ 3. Into sol 4,5. Hemen sağ 2'den 3,5. Hemen sağ 2'den 3,5. Into sol 2,5. Hemen tepe ortadan zıplar 30. Sol 1 orta plus kes. Sol 1 orta plus kes. Hemen sağ 2,5. Into sol 1. Bu sağ 2,5. Into sol 1. Into sağ 2,5. Hemen tepecikte sol 1,5. Hemen sol 1 kısa 20. Sağ 2. Into sol 2,5 high. Into sağ 2 40. Sağ 1 kısa hemen sol 1. Burası sağ 1 kısa hemen sol 1. Into sağ 1'den 5. Sağ 1'den 5.
Into sol 3,5 uzun. Into sağ 3 20. Into sağ 3 20. Sol 3,5 hemen tepe ortadan dibi sağ 1. Sol 3,5 hemen tepe ortadan dibi sağ 1. Into sağ 3 20. Sol 2. Into sağ 2'den 5. Sol 2 into sağ 2'den 5. Burası. Hemen sol 5. Hemen sol 5. Ara. Sol 1,5 ara. Sağ 1 kısa 20. Sağ 1'den 3. Burası sağ 1'den 3. Ara. Sol 3,5 tepecik ortadan 20. Sol 3,5 bu. Tepecik ortadan 20. Sağ 2,5 high orta. Into sağ 2. Burası sağ 2. Into sol 1 20. Into sol 1 burası 20. Jump ortadan FF. Fren.